Merhaba dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte peynirli Cheetos'tan bir makarna tarifi yapacağız. İlk olarak Cheetos'u rondodan geçiriyoruz. Ama rondonuz yoksa paket içerisinde cipsleri ezebilirsiniz. Tencerenin içerisine bir buçuk su bardağı su, bir buçuk su bardağı süt koydum ve bir paketi krema koyuyoruz. Sonrasında ısınmasını bekliyoruz ve ardından yaklaşık yarım paket makarna koyuyoruz. Makarnayı koyup karıştırdıktan sonra biraz tuz, biraz karabiber ve biraz da kırmızı toz biber atıyorum. Makarnamız pişip suyu çekildiğinde içine yarım su bardağı cheddar peyniri ve yarım su bardağı da kaşar peyniri atıyoruz. Peynirlerimiz iyice eridikten sonra Cheetos'umuzu ekliyoruz. Ee, Cheetos'umuzu karıştırdıktan sonra da ekmek kırıntıları ekliyoruz. Afiyet olsun.